Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. TYT konularından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var? Bölme. Bölmeden sonra bölme ve bölünebilme kuralları gelecektir. Öncelikle bölme ve bölünebilme kuralını öğrenebilmek için bölme kısmını iyice kavramak gerekiyor. Arkadaşlar A bölü B, A bölü B bölüm C olarak gösteriliyor ve kalan da K olarak. Yani A nedir arkadaşlar? Bölünen. B nedir? Bölen. C nedir? Bölüm. K nedir? Kalan. Peki burada iki tane çok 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 önemli hususumuz vardır. Onlar nelerdir? Birincisi, yani şu A'yı bulabilmek için A eşittir B ile C çarpılır, K ile toplanır. Ondan sonra bu bir. İkincisi bu K dediğimiz yani kalan kimden küçük olmak zorunda değerli arkadaşlar? Bölenden küçük olmak zorundadır. Ve aynı zamanda sıfırdan büyük eşit olmak zorundadır. Yani şurası 0, 1, 2, 3, 4 ve bu şekilde devam eder. Yani artık kalan neyse ama nedir arkadaşlar? B'den küçük olmak zorundadır. Şimdi bununla ilgili hemen sorulara başlayalım. A ve B, A ve X ne olsun? Doğal sayılar olsun. A 8'e bölünmüş, X kalan olarak verilmiş. Yukarıdaki bölme işlemine göre X kaç farklı değer alabilir? Ne demiştim ben arkadaşlar? X buradan hani 0 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bitti. Neden? Çünkü 8'den ne olacaktı arkadaşlar? Küçük olacaktı. Dolayısıyla kaç tane olacak? 1'den 7'ye kadar 7. Bir tane de burada cevap Ceyhan olacak. Evet, diğer soruya geldiğimiz zaman A, B, C doğal sayılar imiş. A, B'den bölümünden bölüm 2, kalan da 8. B de C'ye bölünüyor. Bölüm 2, kalan 2. Yukarıdaki bölme işlemine göre A en az kaç olur diye söylüyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bu A'ya bakıyorum ben. A eşittir 2B artı 8 değil mi? Hani bununla bu çarpılır, bununla toplanır. Peki burada B nedir arkadaşlar? Bununla bu çarpılır, bununla toplanır. Yani 2C artı 2. Peki şimdi C en az ne olabilirdi? Burada B dikkat ettiyseniz 8'den büyük bir değer. Peki ben buraya B, C ne olabilir? C 2'den büyük bir değer. Doğru mudur? Bak C 2'den büyük bir değer. Ben buraya 3 verirsem 2 kere 3 6. 2 daha 8. B 8 olur. Eğer 3 olursa ama B'nin 8'den büyük olması gerekir. Bu olmaz. O zaman 4 dediğim zaman hani en az vereceğim ya ben.
4 dediğim zaman 2 kere 4 8, 8, 2 daha 10. Yani B ne oldu arkadaşlar? 10 oldu. Dolayısıyla 10 olduğu zaman götürüp yerine yazıyorum. A ne olur? 2 kere 10 20 artı 8 o da eşittir 28 eder arkadaşlar. Şıklarda yanlışlık olmuş. Cevap C diyelim, 28. Arkadaşlar şimdi hemen geldik başka bir mevzuya. Bölünen sayının en büyük olması. A'nın mesela A bölü B, C ve K gibi değerler verilmiş. A'nın B, C, B ile C'nin çarpımı bir de K'nın toplamı olduğunu söylemiştim. A'nın en büyük değeri alması için B, C ve K'nın en büyük değeri alması gerekir. Neden? Çünkü A, B ve C'ye ve K'ya bağlıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bunun büyük olmasını istiyorsan B, C ve K ayrı ayrı büyük olması gerekmektedir. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Ne diyor değerli arkadaşlar? A ve N doğal sayılar olmak üzere. Şimdi yukarıdaki bölme işlemine göre A en çok kaçtır? Öncelikle bu 17 sabit. Aynı zamanda buna bağlı ve buna bağlı değil miydi? Hani B, C ve K. Yani bölünen şey bölen, bölüm ve kalan. Bunlara bağlı değil miydi? Evet. 17 zaten bu. Yani şöyle diyorum. 17 çarpı n eksi 2 artı n kare. Doğru mudur? A? Evet. Peki bu n ne olabilir? N dikkat ettiyseniz bakın. Şuraya baktığım zaman 17'den küçük olmalı. Doğru mudur? Yani n kare küçüktür 17. N burada ne olur? En büyük, en çok istiyor ya. N 4 olabilir. Bakın 4 kere 4 16. Bak 5 olsa 25 olur. 17'den büyük, küçük olmaz, büyük olur. Demek ki n neymiş? N 4'tür. En fazla 4'tür. O yüzden 17 çarpı bakın 4'ten 2 çıktı. 2 artı pardon evet 4. 4'ün karesi 16. O da eşittir. 2 kere 7 34 artı 16 o da ne eder? 50 eder değerli arkadaşlar. Birbirinin cinsinden yazılan sorulara geldiğimiz zaman bakın A B'ye bölünmüş bölüm 5 kalan 1'miş. B de C'ye bölünmüş kalan 7. Bölme işlemlerine göre yukarıdaki bölme işlemlerine göre A'nın C cinsinden değeri nedir? Burada ayrı ayrı ne yapıyorsun? Şöyle yapıyoruz. Mesela burada ne yapacağız? Bak A eşittir 5 kere B 5B artı 1. Doğru mudur? Doğrudur. Peki B nedir burada? 3 kere C Artı 7. Burada da B var, burada da B var. Doğru mudur? Doğrudur. B gördüğümüz yere şu ifadeyi yazarsak ne elde etmiş olacağız? Sorunun bizden istediği şeyi elde etmiş olacağız. Bakın A eşittir 5 çarpı B yerine şunu yazacağım. 3C artı 7 artı 1 olacak. Doğru mu? Şuradaki 1. O da eşittir 5 kere 3 15C artı 5 kere 7 35, bir daha 36 olacak. Şimdi değerli arkadaşlar hemen bir alttaki soruya geçiyoruz. Bir bölme işleminde bölünen sayı ile bölen sayının toplamı 72'ymiş. Bölüm 7 ve kalan da 8 olduğuna göre bölünen sayı kaçtır? Bakın. A bölü B. Tamam mıdır? Bölüm kaçmış? 7. Kalan kaçmış? 8. Peki. Bir bölme işleminde bölünen yani A artı bölen yani B eşittir 72 değil midir? Evet. Peki burada ben A'yı çekersem A eşittir 7B artı 8 değil midir? Evet. Peki arkadaşlar bakın şu A gördüğümüz yere bunu yazsam tek bilinmeyenli hale dönüştürmüş olur muyum? Evet. Bakın A yerine 7B artı 8 artı bir de burada B var. B eşittir 72. 7B burada, 1B burada, 8B. 8'i bu tarafa attım. 72'den 8 çıkacak. Çünkü eksi olarak buraya gelecek. 64 oldu. İki tarafı 8'e bölersem B eşittir ne olacak? 8 olacak. Şimdi nereyi soruyor arkadaşlar? Bölünen. Yani A'yı soruyor. Zaten ikisinin toplamı 72 değil miydi? Birisi 8 ise diğeri de 64 olacak. Şimdi hemen şu sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki bölme işlemine göre A bölü C oranı nedir? Şimdi A, B yani A'yı çekersem eğer 6B dolayısıyla A B'ye kalansız bölünebilmektedir. Yani böyle bir ifade var. Artı 0 diyeceğim. Gerek yok yazmaya. B eşittir de 3C. Okey midir? Evet. Dolayısıyla A gördüğümüz yere, daha doğrusu şöyle arkadaşlar A gördüğümüz yere 6B yazsak olur mu?
Bakın A yerine ben 6B yazdım. Gördünüz mü? Evet. Peki C yerine de bakın bu 1B 3C'ye eşit. Eğer iki tarafı 3'e bölersem, B bölü 3 olur. C kalır. Doğru mu? Anladınız inşallah burayı. Bakın burası 3C. İki tarafı 3'e böleceğim ki C yalnız kalsın. Çünkü bana bir tane C lazım. Burayı da 3'e böleceğim. Sağ tarafı neye bölersen sol tarafı da 10'a bölmek zorundasın. Dolayısıyla B bölü 3 olacak. Doğru mu? Bak C yalnız kaldı. B bölü 3 oldu. Bu C gördüğüm yere de bakın şu. C gördüğüm yere de B bölü 3. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. 6B bölü 1 çarpı 3 bölü B oldu. O da eşittir. Bakın B'ler birbirini götürdü. 6 kere 3 18 oldu. Şimdi değerli arkadaşlar bu konuyu bu şekilde kısa tuttuk. Bölünebilme kuralından devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.